Artvin'in Yusufeli ilçesinde bir kebapçı Erzurum patentli cağ kebabını kavanozlayıp donduruyor, sonra da bu eşsiz lezzeti Türkiye'nin her yerine ulaştırıyor. Eşsiz lezzet cağ kebabını kavanozlayıp isteyenlere kargoluyorlar. Artvin'in Yusufeli ilçesinde döner işletmeciliği yapan küçük kardeşler Erzurum patentli cağ kebabı lezzetini hem il sınırlarına iletiyor,
<clears throat> Buradan Erzurumlara çok çok selamlarımı söylüyorum. Onlar bize darılmasınlar. Biz de cağ kebabı çok iyi yapıyoruz.
yatık odun ateşinde hazırladıkları cağ kebabını uzun süre tazeliğini koruyacak şekilde kavanozlara koyup donduruyorlar.
Cağ kebabı artık kavanozda. Nasıl mı? Şöyle. Böyle bu şekilde Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. otuz beş dakikada cağ kebabınız hazır.
Kebapları bu şekilde tutkunlarına ulaştırıyorlar.
Dondurucuda iki gün durduktan sonra paketlenip, e, Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz.
Kavanoz cağ kebap sadece kaynayan su içinde otuz beş dakika bekletilerek tıpkı yerindeki tazelikte ve sıcaklıkta tüketilmeye hazır hale geliyor.
Sıcak suda otuz beş dakika beklettikten sonra, e, bizim burada yemiş gibi taze kebap yiyeceksiniz.